Evet.
Gidelim hadi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Yeter.
Sağ ol.
Başkanım,
Nasılsın teyzeciğim, iyi misin?
Şimdi sen geliyorsun değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Sizlerin de desteğiyle birlikte.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım bak.
Sağ olun. Nasılsın, iyi misin?
Başkan olunca yardımcı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Başımıza düşen yavrum.
Sağ olasın.
Bizi bu ızdıraplardan kurtarsın yavrum.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Hep beraber. Sağ olun teyzeciğim.
Hadi cümlesini
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Abi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız?
Hadi belediye başkanı.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Nasılsın, iyi misin?
Daha bir zaman kurtulun.
Elini sıkayım ya.
Sağ olasın. Hayırlı işler diliyorum.
Kendine iyi bak başkan.
Sağ olasın.
Yedi de kafa aldı.
Hayırlı.
Haftaya balık al.
<coughs> Merak etme.
Kolay gelsin. Size de merhaba diyoruz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Bilmiyorum ama arkadan geliyorlar. Ne oldu?
Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Biliyorum, tanıyorum.
Beyin bedava.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bedava değil, 20 senelik eğitim var orada da. Hani bedava işte.
Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim.
Teşekkür.
Daha iyi olmak istiyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun.
Orhan ne yaparsın?
İyiyiz biz de, sağ olun.
Ne yapıyorsun abicim? Başkanı geziyoruz ya. Ne haber Orhan'cığım?
Sağ olun.
Var mı isten?
<coughs>
Hayır. Başkanım böyle hanımlara da
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? Nasıl işler?
İnşallah.
Daha iyi olacak inşallah. Sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Hadi kolay gelsin. İyi pazarlar.
Hadi Meriç, hadi. Merhabalar, kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? Evet.
Hayırlı, hayırlısı, hayırlısı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Her şeyin hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Bana bak, çok çalışacaksınız yalnız.
Çalışacağız.
Vallahi bak şu 2-3 ay içinde çok çalışma yapın.
Amca nasılsın, iyi misin? Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hep beraber çok çalışalım. Hep beraber.
İşte olmazsa başarıya çıkmanız lazım.
Tamam. Nasılsın?
Daha dokunma şey yürü.
Tamam. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Biz de abla bayağı. Abla tamam.
Teyze ne yapıyorsun? Burada oturuyorsun tek başına.
Öteberimi aldım.
He?
Öteberimi aldım, dinleniyorum.
Yoruldun, biraz dinleniyorsun.
Evsi yaş 80, kendim Selanikliyim.
He. Öyle mi? Hemşeriyiz seninle, ben de Selanikliyim.
Atatürk. Evet, sağ olun, alkış istiyorum.
Aa, sağ olasın.
Allah Türkiye'mize huzurluk, mutluluk versin.
İnşallah. Sağ olasın.
Allah iyi günler göstersin.
Çok teşekkür ediyorum.
Amin, amin.
Hadi iyi günler, iyi pazarlar diliyorum sizlere.
Evet, aşına.
Sağ olun. Hadi sağ olun. Teşekkür ederim.
Aşına bakalım.
Oo, atarlar da yırtarlar da onlar peşine düşemeyiz ki.
Ha bakalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Hadi hayırlı pazarlar size.
Büyük çalışma yapın da.
Ne soralım? Eğer sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa başkanım
Dinleyelim.
Bir soracak olduğunuz var mı demiyorsunuz ki böyle bir pilav dağıtıyor gidiyorsunuz.
söyleyin. Ne diyelim pardon?
Ya bu milletin bir soracak olduğu bir şey vardır.
Evet buyurun söyleyin. Sorunuz varsa
Vardı değil mi?
Var var. Hepimizin sorunu var.
başkanımıza.
Ben 30 senelik esnafım.
Evet.
Bak benim yerim 7 tahtaydı, kaldı 4 tahta.
Evet.
Bu kadar yerim gitti buradan. Bu her gelen boyuna güçlü diyor, güçlü diyor. Eğer ki siz de gelirseniz.
Her gelen zaten 11 senedir burada. Her gelen gitmedi ki, duruyor. Biz gelelim o zaman bizimle hesaplaşın.
Ya ben bunları çok gördüm 30 sene.
Biz onların yapmış olduğu şeyleri biz
Bak ben ne diyorum ama sen bir dinle.
Tamam.
gelmeden telafi edemeyiz.
Sen bir dinle de.
Ha, dinleyeyim ben.
Siz şey yapmayın da.
Bak 30 seneden beri
Başkanımız.
Evet.
7 tahta yerim 4 tahta kaldı. Ha
Haklısınız.
Üzücü bir şey.
vergimiz aynı. Değişen bir şey yok.
Ama her geçen gün mağdur oluyoruz diyorsunuz.
Vergimiz aynı. İşsizliğimiz gittikçe artıyor. Ondan sonra bize bir pazar neymiş? Pazar yeri yokmuş, boyuna gücü diyor. Çare bulacaksın. Park yapmaya yeri bulunuyor.
Doğru,
Doğru.
Bulunmuyor mu?
haklısın, haklısın.
Aynen.
Bulunmuyor mu park yapmaya yer?
Haklısın
Haklısınız sonuna kadar.
Ama şöyle 4 tane binaya yık oraya, istimlak et. Yer bulunmuyor ama pazarcıya geldi, o bulunuyor.
O kadar. İstedikten gökdelenlere yer bulunuyorsa, plazalara yer bulunuyorsa size de yer bulunur.
Bulunuyor. Ama pazarcıya yer yok.
Evet. Haklısın.
Amca bizim başkanımız seçilsin, bunların hepsini halledeceğiz.
Aynen öyle.
Bizim yönetimimizde kimseyi mağdur etmeyeceğiz biz.
İnşallah.
Ondan şüpheniz olmasın.
İnşallah.
Şunlardan bir kurtulalım.
Gerekiyorsa burada yıkacağız 3-5 tane binayı.
Benim tezgahımda param yok, malım yok. Bu toptancının parası.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Toptancı da bu toptancının parası. Sen zannetme ki bu adamın burada 500 parası var zannetme.
Hı hı, evet.
Hepsi bu toptancının parasıdır.
Doğru.
Toptancı benim bu tezgahıma el koydu mu benim işim
Esnaflıktan geliyoruz, biliyoruz yani.
Bitti.
biter.
Bitti.
Bir şey söyleyeyim bak, başkanımız bir şey söylüyor.
Evet. Bir de dinliyor.
Plazalara yer buluyoruz değil mi? Büyük binalara, büyük alışveriş merkezleri.
Buluyoruz.
Demek ki istenirse burada 3-5 tane bina yıkılır, kamulaştırılır, parası yok, kimse mağdur etmez. Gerekirse kapalı pazar yeri bile yapılır. Daha nezih, daha düzenli, herkesin rahatla alışveriş yapabileceği, pazarcıların da nezih bir ortamda malını satabileceği.
Yapılır.
Yeter ki istensin.
İstanbul'a yakışır bir şekilde bir pazar yeri olur.
Evet. Bizim hepsi var bunların hedeflerimizde. Biz burayı aldıktan sonra hepsini düzenleyeceğiz.
Biz de kurtuluruz çadır altından.
Hiç merak etmeyin siz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Hadi hayırlı günler.
Size şimdiden iyi pazarlar diyorum.
Oylarınızı bekliyoruz.
Annem görüşürüz annem.
Karşı karşıya gelelim.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar. Size iyi pazarlar diliyorum. Sağ olun. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olasın.
Allah inşallah beraber.
İyi olacağız.
İnşallah beraber oluruz.
Sağ ol.
Hayırlı işler, iyi pazarlar.
Sağ ol. Hadi.
Dertlerimiz hep ortak arkadaşlar.
Abla nasıl işler, iyi mi?
Hep ortak.
Kolay gelsin. Hayırlı işler size. Sağ ol.
Tamam abi, hadi görüşürüz. Hadi sağ ol.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız?
30 Mart'ta desteklerinizi bekliyoruz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyi Allah'ım, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun efendim, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Bereket versin.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayım Sayın Selahattin Meriç.
Nasılsın, iyi misin ablacığım? Sağ olun.
30 Mart'ta desteklerinizi bekliyoruz.
Selahattin Bey, güzergah bitti. Bizim de başka bir programımız var.
Sarıgül. Ha tamam olur. Tamam hadi görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.
Oyunuzu istiyoruz ona göre.
İş istiyorsunuz değil mi önce, makarna değil. İş olsun da makarna olur zaten. Ya. Sağ olun.
Esnaflara gel.
Evimiz yok.
Esnaflara.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çorap satacak vakit yok. Hadi git yok. Ya bu saatte kapa, o saatte kapa yok. Hadi.
İyi pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı işler.
Buyurun. Başkanım.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah.
Hep beraber, hep birlikte becereceğiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri bekliyoruz sizleri.
İnşallah.
Geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
İyi pazarlar. Nasılsın, iyi misin? İyiyiz biz de. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Helal Melek ablanı da çek. Melek abla nerede? Melek abla neredesin?
Sesi geliyor.
Sesin geldi.
Sesine git, sesine. Meleğin sesine git.
Bahar temizliği yapıyor, bahar temizliği.
Bahar temizliği yapacağım.
Çamaşır suyu var mı? Meleğe bir cevap veriyor.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Ben de şey alıyorum, video alıyorum. Beyin bedava.
Hayırlı işler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Sağ olun.
Başkanım genel tablodan memnunsunuz galiba. İlgi var yani, değil mi?
Kolay gelsin arkadaşlar.
İlgi çok güzel ya. Daha önce böyle değildi yani. Daha önce böyle değildi.
Ama artık halk da ayakkabı kutularından, her şeyden rahatsızlıklarımız ortak.
Yaptık ama böyle Böyle ilgi yoktu bak daha önce. 2011'de de biz gezdik ama.
Ama insanların artık canı.
Evet. Başkanım bir iki söz söylemek ister misiniz?
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı işler, bol kazançlar dilerim.
Hayırlı işler diliyorum.
Ha videoda başkanım, ben videodayım.
Videoda mısın?
Tabii ben onun için söylüyorum.
Tamam.
Esnafın ilgisi nasıl başkanım?
Kahveye de bir girelim mi?
Belediye Başkanı hayırlı işler dilersin. Kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Geçmişken Yusuf Talu, Kazım Karabekir.
Kolay gelsin.
Çok önemli değil, yabancı yer.
Yok, o yabancı değil.
Başkanım kahveye gidebiliriz.
Tamam.
Kahveyi alır mısınız? Başkanım. Kahveyi. Başkanım kahveyi alalım.
Önceden bir geçsin o zaman.
Mehmet abi sen
geç önceden.
Ben oylamaya geldim.
Ha, o tamam. O başka. Evet, o başka.
Evet.
Ne haber abi? Hadi uyumayın, boynuz takmayın. Hadi okula gidin.
Hoş geldin yenge. O çocuğu seviyorum ben ya.
Sağ ol canım benim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin efendim.
Kolay gelsin. Onlar öyle dersen onların hoşuna gider.
Buhar oldu ya.
Beyler şeytanlarınız bol olsun. Hadi bakalım. İyisin iyisin hadi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şeytanlarınız bol olsun. Hayırlı işler. Desteklerinizi bekliyoruz beyler.
Nasılsınız?
Ben ama video aldım. Benimki de öyle oldu.
Buradan fotoğraf al.